Siz buralardasınız herhalde, işlerden güçlerden dolayı.
Ben şu an buradayım. Konserlere gidiyorum, geliyorum.
Hı hı.
Eee, bir yoğunluktayız.
Evet.
O yüzden şimdilik buradayım.
Güzel bir şarkı gelmişti Ozan Doğulu'yla.
Evet.
Nasıl geri dönüşler alıyoruz?
Vallahi herkes çok beğendi şarkıyı. Ozan Doğulu gibi bir aranjörle çalışmak çok keyifliydi benim için. Eee, o yüzden çok çok mutluyum. Kariyerimde çok güzel bir adım oldu benim için.
Harika. Cookie ile aranız nasıl? Günün bütün yoğunluğu onunla geçiyor herhalde.
Cookie ile aramız iyi ama Cookie'nin de sizle arası iyi oldu.
<chuckles> Öyle mi?
Şaşırdığım şekilde.
<chuckles> Evet.
Normalde havlıyor çünkü. Ama sizi sevdi galiba.
Ee, bir köpeğiniz mi var? Evde var mı böyle başka hayvanlar besliyor musunuz hayvanlar aranızda? Çünkü veteriner olduğunuz için sizin hayvanlara karşı başka bilginiz var.
Evet, veteriner hekimiyim. Ya annem çok kızacak şimdi ama ben bir tane daha köpek sahiplendim.
Öyle mi?
Evet, bu sefer bir sokak köpeği sahiplendim.
Hı hı.
Eee, çünkü öldürülecekti, eee, mezba tarafında olduğu için. Artık böyle bir tane de büyük köpeğim olacak, iki köpek olacak evde.
E, zor olacağını düşünüyor musun?
Ya zor olmaz herhalde ya. Yani annemlere zor olur. Annem asla gelmeyeceğim sana falan diyor ama bakalım ne yapacağız.
Evet. <chuckles>
Anne televizyondan öğrenecek herhalde haberi.
Vallahi annem çok kızacak. Anne özür dilerim ama artık burada da söyledim bak.
Peki zaman zaman böyle hiç es kıskandı herhalde şimdiden hissetti.
Tamam anneciğim. Kıskandı, kızdı.
Eski mesleğinizi yapmak istediğiniz dönemler oluyor mu? Özlüyor musunuz veya bu tür işlerin içinde bulunuyor musunuz?
Çok istiyorum. Çok istiyorum. Bazen kliniklere de gidiyorum. Arkadaşlarımın klinikleri var. Eee, çok keyifli oluyor çünkü onların, eee, yani bir dilleri yok, bir şey konuşamıyorlar ve onları tedavi etmek gerçekten çok keyifli. O yüzden bazen arkadaşlarımın kliniklerine gidiyorum.
Evet. Yazı soralım. Konserler demiştiniz.
Evet.
Ee, çalışarak mı geçecek yaz sizin için?
Yazın çalışacağız. Güzel bir konser takvimimiz var.
Hı hı.
Eee, ilk konserimiz Bursa'da olacak. Haziran'ın on üçünde Hayal Kahvesi'nde olacak. Sonra da devam edecek konserlerimiz.
Yeni projeler olacak mı? Ozan Doğulu gibi düetler gelecek mi?
Artık düet sanıyorum ki bir süre olmaz.
Hı hı.
Eee, ama bir albüm hazırlığı içerisine gireceğim. Tabii onu Eylül-Ekim gibi yaparım. Şimdi yeni bir single gelecek, hareketli bir şarkı.
Evet.
Ona hazırlanıyorum.
Eylül-Ekim demişken bazı haberler de çıktı. Her şeyi Eylül-Ekim'e attınız galiba. Güzel de bir ilişkiniz var. Evlilik kararı aldığınızı duymuştuk en son.
Evet, evet. Şükür.
Ee, ne durumda?
Vallahi Eylül gibi falan eğer, eee, vizede bir problem yaşamazsak, herkesin sıkıntılı şeyi, bir problem yaşamazsak Eylül gibi falan. Bakalım taçlandıracağız.
Ha, yurt dışında evlendiniz peki.
Yurt dışında evleneceğiz.
Nerede olacak? Belli mi?
Söyleyeyim mi onu da?
Söyleyin, öğrenelim hazır böyle.
Yani Paris'te düşünüyoruz.
Paris'te düşünüyorsunuz.
E bakalım ama Allah nasıl nasip kısmet ederse.
Neden böyle bir karar aldınız peki?
Neden böyle bir karar aldık? Vallahi ben çok seviyorum Paris'i.
Hı hı.
E, iki kere falan gitme olanağım oldu. E, o yüzden orada evlenmek istedim. Bir de düğün telaşesine girmek istemedim.
Telaşı.
Aslında sebebi o.
Se- seviyor muyuz düğünü yoksa düğün telaşını sevmiyor muyuz?
Düğün seviyorum ama telaşı içerisinde olmak istemem. Çünkü ben çok naifim ve bütün herkesi mutlu etmek, e, birazcık, yani çoğunuz da evlisiniz biliyorsunuzdur.
Zorlayacaksın. Evet.
Çok zor bir süreç. O sürece girmek istemedim açıkçası.
Peki e, romantik bir evlilik teklifi geldi mi?
Daha gelmedi biliyor musun?
Her şey
<chuckles> Yani evet
Her şey hazır,
konuşuldu ama diyorsunuz.
abi, Eylül'de evleneceğiz, evlilik teklifi yok.
evlilik teklifim yok.
Ben de onu bekliyorum. Allah Allah.
Yo, hala bir beklentidesiniz ama.
Yani bekliyoruz.
<laughs>
Yani gelmezse evlenemeyeceğiz herhalde.
Romantik midir peki normalde?
Ay hiç romantik değil.
Sevgili.
Yani terazi burcu zaten hiç hiç romantik değil. Ama ben de romantik değilim. O yüzden bir sıkıntı yaşamıyoruz ama evlilik teklifi de gelsin bir tanem artık yani.
Peki gelinlik için provalar yapıldı mı? Hazırlıklar yapıldı mı sizin için?
Daha değil. Ben çok hızlı hemen her şeyi tak tak yapabilen biriyim. Yapma anneciğim. Hey. O yüzden, e, biraz böyle bir iki ay sonra falan başlayacağım.
Evet. Ee, biraz böyle kendi dünyanızda yaşadığınız için polemiklerden de uzaksınız. Sizi çok fazla göremiyoruz.
Evet.
Son günlerde İrem Derici ile Coşkun Sabah'ın bir gerginliği oldu.
Allah.
Bilmiyorum, görmüşsünüzdür sosyal medyadan da.
Gördüm.
Zaman zaman da işte genç sanatçıların işte terbiyesiz olduğu söyleniyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Ee, yaşça büyük sanatçılar hakkında siz bu tür durumlarda nasıl tepkiler verirsiniz?
Valla sevimsiz bir olay olmuş bence biraz. Biz yeni nesil, e, sanatçılar olarak usta sanatçılara saygı duymamız gerektiğini düşünüyorum ben. Hani çok daha fazla bir şey söylemeyeyim, öyle polemik içinde olmak istemiyorum ama, e, biraz saygı duymamız gerek. E, bahsettiği şarkılar milyonlar satmış, e, şarkılar ve dinlenmiş şarkılar. O yüzden birazcık hürmet etmemiz gerek sanki.
Siz böyle sıkıntılı durumlarda tepkileriniz ne olur? Çok dışa vurur musunuz? İçinizde mi yaşarsınız daha çok?
Ya ben normalde çok sakin bir insan olduğum için sinirim çok ütopik olabiliyor ne yazık ki. O yüzden onları saklamakta birazcık zorlanıyorum. Hep rutinde sakin olduğum için sinirim birazcık alevli çıkıyor yani. Ne yazık ki.
Sessiz atın çiftesi pek olur derler ya siz.
Evet, evet, aynen öyle.
<chuckles> Sizinki de öyle.
Aynen öyle oluyor.
Peki, teşekkür ediyoruz o zaman.
Ben teşekkür ederim
Çok sağ olun.
Çok çok sağ olun.
arkadaşlar. Sağ olun.
Bir fotoğraf rica edeceğiz sizden Irmak Hanım.
Tabii ki. Gel bakalım, poz ver. Gel.